Evet. Gerze ilçemiz Yaykıl köyüne yapılmak istenen termik santralle ilgili ÇED sürecinin son günlerine girmiş durumdayız. Biz grup olarak sorumluluklarımız gereği bu sürecin sonlarında Sinop halkını sizlerin aracılığıyla bilgilendirmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz bu basın toplantısına hoş geldiniz. Konuklarımız var Adana'dan ve Zonguldak'tan. Ben ev sahibi olarak konuyu çok kısa hatlarıyla hiç teknik detaylara girmeden noktalandırmaya çalışacağım. Daha çok Gerze'ye kurulması planlanan termik santral için Adana SUgözü İsken Termik Santrali'nde ve çevresinde incelemelerde bulunmuştur. Sorumluluğumuz gereği gözlemlerimizi ve resmi raporları medya vasıtası ile kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bölgede yaptığımız araştırmalarda hayvanlarda sakat ve ölü doğumlardaki artış, süt ve kan numunelerinde ağır metallerin varlığı, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Etlik Merkez Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nce belgelenmiştir. Tarım Bakanlığı tarafından süt numunesindeki ağır metaller belgelenmiştir. Birazdan tüm bu belgeler size arz edilecektir. Adana SUgözü köyünde atık tabir edilen ölü hayvan doğumları sonrasında Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Adana Veteriner Kontrol ve Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nce atık yavrularda herhangi bir bakteriyel atık etkeni tespit edilmediği, Brusella hastalığının olmadığının bildirildiğine dair rapor da size teslim edilecektir. SUgözü İsken Termik Santrali etki alanı Deniz Ekolojisi İzleme Çalışma Projesi'nin deniz suyu sıcaklık ölçümlerinin raporuna göre deniz suyu sıcaklığında artış gösterdiği belgelenmiştir. Bu da size verilecek. Balıklardaki ağır metal yoğunluğunda 2008'e artış gösterdiği rakamlarla nasıl belgelendiği de size verilecektir. Balık yumurtası ve larva sayısı 1 metreküp deniz suyunda 2002'de 55.625 iken 2006'da 4000'e nasıl düştüğünün nasıl belgelendiği de size takdim edilecektir.
Termik santrallerde günde 5.313.600, yanlış duymadınız sayın medya mensupları, 5.313.600 metreküp deniz suyu çekilmekte ve geri verilmektedir. Mukayese edilmesi için Nisi Göleti 754.000 metreküp su tutmaktadır. Nisi Göleti 754.000 metreküp su tutmaktadır. Yani Sinop'a kurulması düşünülen Sugözü'ndeki termik santralin eşdeğerinde Sinop'a kurulması düşünülen santral günde Nisi Göleti'nin tam 7 misli suyu çekecek, işleyecek, içine ne katacağı belli olmadan denize salacaktır. Biz Sinop İl Genel Meclisi üyeleri olarak İsken Termik Santrali'ndeki geri verilen suyu tesadüf eseri bütün meclis üyeleriyle birlikte gözlemledik. Suyun tahliyesi sırasında denizde oluşan girdap ve sudaki grilik, bulanıklık santralin tahliye suyunun deniz rengini nasıl değiştirdiğini, denizin ekosistemini nasıl bozduğunu gözlerimizle gördük. Evet, gözlerimizle gördük. Erzin'de narenciye üreticilerinin feryatlarını dinledik. Burası sayın medya mensupları çok önemli. ÇED süresi 21 Aralık 2011'de dolan Yaykıl Köyü Termik Santrali için Yalova İl Genel Meclisi gibi termik santral istemiyoruz diyemedik. Halbuki Yalova İl Genel Meclisi üyeleri hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin el birliğiyle bağımsızlar, Cumhuriyet Halk Partililer, Milliyetçi Hareket Partililer, Adalet ve Kalkınma Partililer, biz termik santral istemiyoruz dediler Yalova'da. Biz diyemedik. Bütün bu raporlara ve bilgilere rağmen Sinop İl Genel Meclisi'nin termik ve nükleer santrallerin yurt dışı örneklerini de görmek için önerge vermesi grubumuz tarafından uygun görülmemiştir. Şimdi sayın basın mensupları, 21'inde ÇED süreci sona eriyor. Bizim İl Genel Meclisi termik santralleri incelemek için yurt dışına önerge sunuyor. Bu bize doğru gelmedi. Biz bu Olaya grup olarak, bu önergeye grup olarak katılmadığımızı beyan ediyoruz. Teklif edilmesi halinde geziye de katılmayacağımızı bildiriyoruz. Bize böyle bir teklif gelirse değerli arkadaşlarımızdan bu geziye katılmayacağımızı belirtiyoruz. Çünkü ayın 21'inde ÇED süreci bu işin doluyor. Yani menfi veya müsbet anlamda bir karar çıkacak. Bunun nesini inceleyeceğiz? Termik santrallerin sonuç olarak tehdit olduğunu biz söylesek insanlar derler ki ya bunlar işte farklı konuşuyorlar, maksatlı konuşuyorlar. Yani acaba inanalım mı? KUSKA denilen kalkınma ajanslarını bilmeyen insanımız yok. Basın mensuplarımız da bu çalışmaları çok yakından takip ettiler. Bizi çok iyi biliyorsunuz. 3 yıla yakın bir süredir bütün basın toplantılarımızda belgelerle karşınıza çıktık. Allah'a şükür hiçbir zaman mahcup olmadık. Bugünkü sunacağımız en son belge çok ilginç bir belge. KUSKA hepimizin bildiği gibi devletin, sivil toplum teşkilatlarının ve her şeyden önemlisi iş adamlarının içinde bulunduğu bir organize, hayatın her alanını içine alan bir organize. Bu organizenin 2011-2013 Kastamonu, Çankırı, Sinop İlleri Bölge Planı kitabı, 2011-2013 Kastamonu, Çankırı, Sinop İlleri Bölge Planı kitabı ve sayfa 128 Tehditler. Tehditler. Sayfa 128 Tehditler. Sinop Termik Santrali'nin Sinop ve çevresi için tehdit olduğu KUSKA Bölge Planı Çevre ve Enerji Bölümünün 128. sayfasında gösterilmiştir, ispat edilmiştir saygıdeğer medya mensupları. Benim söyleyeceklerim çok kısaca bu kadar. Size teknik ayrıntılara girmeyeceğimi ifade etmiştim. Sözün çoğunluğunu misafirlere bırakmak istiyoruz. Kemal Özbenli beyefendi Adana SUgözü köyünden ve biz yandık Sinop yanmasın diye Sinop'a geldi. Gerekli açıklamalarını yapacak. Daha sonra Zonguldak'tan Sayın Adnan Bey maden mühendisimiz gerekli açıklamalarını yapılacak. Buyurun Sayın Kemal.
Şimdi değerli basın mensupları,
Onları dağıtın.
İl Genel Meclis üyelerimiz, arkadaşlarımız, bizi buraya İl Genel Meclis üyelerimizin davetinden dolayı biz buraya geldik ve destek olmaya geldik. Bizi çağırdıkları için de teşekkür ediyorum.
Biz bu Sinop'u İl Genel Meclis üyelerimizin sayesinde gezdik. Biz Adana'nın bölgesinde, Adana bölgesinde böyle güzel bir şehir, güzel bir yaşam yeri görmedik. Çok güzel bir Sinop var burada. Şimdi eğer ki bu Sinop'u öldürecekseniz, yani halkını zehirleyeceklerse bu fabrikayı kursunlar. Ama buna karşı çıkılacaksa, bu halk burada rahat yaşayacaksa buraya bunların sokulmaması lazım. Çünkü biz bunu şimdi Nasrettin Hoca damdan düşmüş. Hocam doktora götürelim demişler. Beni doktora değil damdan düşenin yanına götürün demişler. Biz damdan düştük. Siz damdan düşmeyin. Bu termik santralını kuran insanlar öyle ki bizim bu termik santralını buraya getiren kişi Yumurtalık kaymakamıydı. İsmi, soy ismi Uyanık. Kendisi de ondan daha uyanık, Sırrı Uyanık. Böyle tür insanları dikiyorlar ki bu fabrikaların başına herkesi altından alabiliyor yani. Gerektiği şekil hareket edebiliyor ama siz hareket ettirmeyin bu insanları. Bu insanlara bu hareket ettirmeyin. Ben şimdi denizdeki olaylara gireceğim. Mesela balık olayları, sakat kuzular, sakat buzağılar. Ondan sonra bizim bu termik santrali kurulacağında çevreciler geldi. Bize dediler ki bunun zararını 8-10 yıl sonra görürsünüz. Biz şimdi o zararları görüyoruz. Meyvelerimizde meyve kalmadı. Üzümde, incirde, ondan sonra dutta, yani bunun gibi meyvelerde, portakallarda bütün çürüme oldu. Şimdi göstereceğiz onu gösterilerde. Sizden ricamız bunları buraya yaklaştırmayın. Yaklaştırmayın. Kurdurmasına karşı çıkın halk olarak. Bugün halk çok güçlü. Halk Kaddafi'yi yıktı. Bu halk Hüsnü Mübarek'i yıktı. Bu halk isterse bu fabrikayı buraya getirmez. Getirmeyin. Bak şimdi bizim oraya yine 8-10 fabrika daha kurulacak deniyor. Biz buna karşıyız. Yarın buralar çöl olacak. İnsanları bölmesini çok iyi biliyorlar. İçine nifak sokuyorlar. Bizim köyümüz şu an, ben Çevre Koruma Dernek Başkanıyım. Kimse çıkıp da ya Kemal abi diyemiyor bana. Neden? Adamlar oradan 3-5 kuruş menfaatlandığı için insanları çabuk şey yapabiliyorlar yani, yanlarına çekebiliyorlar. Bunları insanlara yani buranın halkına ayıktırmak lazım yani. Bu tür insanların peşine takılmaması lazım.
Yani şu an bizim oralar yani slide gösterisi de gösterilecek. Ben onlar
Devam ediyor, şu anda veriyor.
halkı bak burada bizim bir açılışımız var. Bizim derneğimizin açılışı var. Bütün bu köylü bak. Hepsi köylü. Hepimizi birbirine düşürdüler şu an. Hepimizi birbirimize düşürdüler. Bak bu kuzu sakat. Yürüyemiyor. Bir evde 125 tane sakat kuzu ve ölü doğum ve inekler ve koyunlar yavratıyor. Yavratıyor. Bu da ağır metallerden kaynaklanıyor. Biz normal tahliller yaptırdım kendim elimle. Brusella yavrattırır bu hayvanlara, ineklere ve koyunlara. Brusella tahlillerini yaptırdım. Hiçbir Brusella şeyi çıkmadı, hastalığı çıkmadı. Brusella hastalığı çıkmayınca ağır metalleri Ankara Etlik Veteriner Hekimliğine götürdüm. Tahlilleri ilçe tarım, Yumurtalık ilçe tarım vasıtasıyla memurlarından aldırdım. Ankara'ya şeye götürdüm, tahlile götürdüm. Ağır metaller tahlil ettirdim. Kurşun yüksekliği var sütlerde. Sütlerde kurşun yüksekliği var.
Kısaca vereyim mi orada hem siz bir nefeslenmiş olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Saygıdeğer medya mensupları, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın Etnik Merkez Veteriner Kontrol ve Araştırma Türkiye'de en saygın tahlil yapan bir kurum. Süt numunesi referans değerleri 0.02 en yüksek, 0.004 en düşük kurşunda. Adana Sugözü'nden beyefendinin Adana Veteriner Tarım İl Müdürlüğü'ne aldırdığı numune belgelerle önünüzde Ankara Etlik'e gidiyor. Ankara Etlik'te kurşun 0.0363 çıkıyor. 0.0363 çıkıyor. Çinko sütte hiç olmaması gerekirken 4.47 çıkıyor. 4.47 çıkıyor. 4.47. Demir hiç olmaması gerekirken
Enerjiye ihtiyacımız var. Ama enerjiye niye ihtiyacımız var? Sağlık için. İnsan, önce insan yani. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor.
Çatalağzı'nda termik santral 1948 yılında kuruldu. Orada kömür vardı. İnsanlar orada çalışıyordu, elektrik üretiyordu. O fasılaya girmek istemiyor. 2004 yılında Eren Holding firması Çatalağzı'na geliyor. Söylemi şu: ben burada kömür üreteceğim, yerli kömür üreteceğim ve termik santral yapıp elektrik üreteceğim. Şimdi bizim halkın zayıf noktası, en zayıf noktası ekonomik sıkıntı. Burada da zannedersem o ön plana çıkıyor. İnsanların ekonomik mağduriyeti olduğu için, halk termik santral kültürü de olduğu için pek tepki göstermedi. Yani çoluğumuz çocuğumuz iş bulur, çalışır. Bu üretim kültürüne de yabancı olmadığından pek tepkili olmadılar. Mevcut yatırımcı firma sahaları kiraladı devletten. Termik santralin tüm izinlerini aldı, yasal prosedür izinlerini aldı. Hiç tepki görmedi. Tüm izinleri aldıktan sonra buralara dikkat edin. Buradaki Türk sanayicisinin iki yüzlülüğünü göreceksiniz. Güvensizliğini göreceksiniz. Kapitalizmin para gücünün siyasetle birleşince ne kadar ahlaksızlaştığını göreceksiniz. Halkı ne kadar yok saydığını göreceksiniz. Devlete olan 500 milyarlık teminatını yakıp sahaları geri verdi. Dedi ki kömürün memleketinde ben ithal kömüre dayalı santral yapacağım dedi. İthal kömüre yöneldi. İnsanlar birden ne olduğunu şaşırdılar. İnsanlara termik santrallerde iş sözü vermişlerdi. Megawatt başına pratik olarak bir işçi alırız diyordular. 1360 megawattlık santral kurdular. Yani 1000 küsur işçi almaları gerekiyordu. 400 tane işçi çalıştırdılar. Çalıştırdıkları insanların çoğunu da dışarıdan getirdiler. Yani Çatalağzı beldesi 10.000 nüfusluk bir beldeydi, göç verdi. Yani sanayi yatırımının olduğu bir beldenin göç alması, sosyalleşmesi lazım. Aksine göç verdi. Çatalağzı'ndaki insanlarımız gurbete çıkar oldu. Yani dayandıkları nokta iş vereceğiz, istihdam artıracağız. Hepsi fasofiso, hepsi hikaye. Ekonomik boyutta bakıyorsunuz, kömür şimdi Rusya'dan geldi. Çatalağzı'na limana yıkıldı. Rus parayı aldı. Rus parayı aldı. Kömür Çatalağzı'na yandı. Kül, zehirli gazlar, her şey bize kaldı. Biz zehirlendik. Külü koyacak yer yok. Elektrik de telden gitti. Yan sanayisi yok. Şimdi Türk ekonomisi ne kazandı? Çatalağzı halkı ne kazandı? Dostlar, bizleri kandırıyorlar. Toplum ekonomik anlamda mağdur pozisyonda. İnsanımız işe aşa muhtaç, bunu kullanıyorlar. Ama bu ahlaksız bir yaklaşım. Ahlaksız bir yaklaşım, insanların o ekonomik mağduriyetinin bu şekilde kullanılmaması lazım. Enerji üretilecekse trafolarda iletim kayıplarından enerjiyi, kayıpları giderseler enerjiyi artırabilirler. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla alternatif çözümler üretebilirler. Ben size Çatalağzı gerçeğini anlatırken Şuna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Ben yaşanmış olayları size anlatıyorum. Biz şimdi orada termik santrallerle nasıl yaşarız mücadelesi yapacağız. Ama burada daha kazma vurulmamış. Uyanık olun. Gerekirse bir bir evlere gidin, insanlara anlatın. Hiçbir şey yok bu termik santralin ekonomik olarak bu halka getireceği bir şey yok. İnsanlara bir bir deyin. Karbondioksit gazı soluyacaksalar, azot oksitlerden dolayı asit yağmurlarına maruz kalacaksalar, bahçelerinde, tarlalarında mısırları, lahanaları, ektikleri tütünler o gazdan, o asit yağmurundan etkilenecek. Kendi sağlıkları etkilenecek. Tüm bu olumsuzlukları art arda koyduğumuz zaman bunda bir ekonomik mantık yok. Ben Sinop'u bir gün gezdim. Bir Karadenizli olarak ben Karadenizliyim, utandım görmediğim için şimdiye kadar. Çok harika bir yer. Cennet varsa herhalde böyle bir yerdir diye düşünüyorum. Burada Sinop halkına, Sinop yöneticilerine, Sinop ileri gelenlerine, Sinop'un elit kesimine, aydın kesimine büyük bir vicdani sorumluluk düşüyor arkadaşlar. Mutlak suretle, mutlak suretle ne olursa olsun halka gidin, söyleyin. Hiçbir ekonomik aktivitesi, hiçbir halka yansıyacak ekonomik şeyi yok. Bunu her türlü iktisat profesörüyle her türlü ortamda da ben tartışırım. Kesinlikle halka. Kime var biliyor musunuz? Ben açık olarak söyleyeyim. Çatalağzı'nda 7 sente üretilen elektriği 16 sente devlet garantisiyle devlete satıyorlar. Patrona garantisi var. 1 milyon dolarlık kömür yakıyor, 1 milyon dolar parayı cebine koyuyor. Halk neyi kazanıyor? Halk kanserojen maddeyi soluyor. Külü dökecek yer yok.
Kül karşıya geldi.
Şimdi kül...
İstersen bir dakika Adnan Bey, şurada hem siz bir nefeslenirken ben de Adnan Bey'den gelen sizle ilgili bir gazetede çıkan haberi bir satırını okuyacağım. Çatesi Zonguldak dışından personel alındığını öğrenen yaklaşık 200 kişilik grup eylem yaptı. Gruptakiler slogan atarak yaklaşık 4 kilometre uzaklıktaki santrale yürüdü. Santral önünde polis ekibi ve özel güvenlik ekipleri önlem aldı. İşletme müdürü Muzaffer Gençoğlu ile görüşmek isteyen grup santrale gitmek istemesiyle arbede çıktı, polis biber gazı kullandı. 200 kişilik grup neden santrale doğru yürüyor? Bunların hepsi Çatalağzı. Hani bunlar istihdam sağlıyorlardı.
Evet.
Hani bunlar iş garantisi veriyorlardı. Arkadaşlar <laughs> yani eğer bu kurulursa bunları hep beraber yaşayacağız. Evet.
O külü ben yutuyorum. Bizim imza kampanyası yaptık. Belki görmüşsünüzdür. Gazetelerde, basınlarda. Kül yağıyor, resmen kül, toprak yağıyor. Ya 3000 kişiden imza attı. Devletin santrali, özel değil. Burada devlet özeli yok. Kirletmeyeceksin kardeşim. Filtre takacaksın, takmıyor. 10.000 kişilik daha çevre beldesi yapıyoruz. Vali Bey'e götürüyoruz. Vali bizi kapıdan kovuyor. Siz nasıl ya? Böyle bir şey var mı ya? İnsanları, yani sonuçta insan sağlığı anayasal güvencededir.